Bu yandan da bir yandan da M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeme getirdiği bir buğday kampanyası var malum. Geçinemeyen dar gelirli için çiftçilerden bir yardım talep etti. Askıda buğday kampanyası başlattı. Ancak çiftçiler onun bu kampanyasına pek ilgi gösterecek gibi görünmüyor. Zira kendilerinin yardıma muhtaç olduğunu söylüyorlar.
Çiftçiden tüketiciye destek olmayı beklemek artık uygulanan tarım politikalarında, ekonomi politikalarında iflas ettiğinin bir göstergesidir.
Önce askıda ekmek, ardından da askıda buğday adımı geldi Cumhur İttifakı ortağı M H P'den.
Daha önce askıda ekmek projesi gündeme gelmişti yine Sayın Bahçeli tarafından. Askıda buğdayda bu yaklaşık üç yüz kilo buğdayı kim toplayacak? Nerede depolanacak? Kim işleyecek? Ekmek olarak kaç liradan kime satılacak? Tarım ve Orman Bakanlığı bunun neresinde?
Türkiye'deki birinci Cumhurbaşkanının milletin efendisi dediği, sonuncusunun Adana'da al ananı da git diye azarladığı çiftçiler adına şöyle seslenmek istiyoruz. Tarımı hor gören yarını zor görür.
M H P lideri Bahçeli maliyetler altında ezilen çiftçiyi askıda buğday kampanyasına destek vermeye çağırdı. Dar gelirlinin geçimini sağlamak çiftçilerimizin görevi olmalıdır dedi. Her çiftçinin dokuz gülek yani iki yüz seksen sekiz kilo buğday bağışında bulunmasını istedi. Uzmanına göre ise asıl fedakarlık beklenen çiftçiler desteğe muhtaç.
Çiftçi zaten dar ve sabit gelirli. Yüksek girdiler nedeniyle üretimden çekiliyor. Dolayısıyla yardım edilecek kesim dar ve sabit gelirli olan çiftçilerdir. Devlet Bahçeli'nin de bu projeye katkıda bulunması önemli ama bu projenin ayakları yok. Çözüm bunlar değil, çözüm üretim politikası.
yirmi iki yılın sonunda beş yüz bin çiftçi, yarım milyon çiftçi kayıptır. Hollanda kadar toprak Türkiye'de ekilmiyor, biçilmiyor.
iki bin yirmi yılına göre çiftçilerimizin bankalara olan kredi borcu tam sekiz kat arttı.
Cumhur İttifakı ortağı çiftçilerden destek beklerken son beş yıl içinde çiftçilerin bankalara olan borçlarının milyarlarca lira katlandığını C H P'li Ömer Fethi Gürer açıkladı.
iki bin yirmi yılında yüz on bir milyar iki yüz on altı milyon lira kredi borcu olan çiftçilerimizin bugün sekiz yüz altmış sekiz milyar altı yüz yirmi yedi milyon lira bankalara kredi borcu var. Borcu olmayan çiftçi yok. Çiftçi kredi alarak çiftçiliği sürdürebiliyor.
Yeni haftada malum mazota bir lira kırk beş kuruş zam gelmesiyle artık depolar daha da pahalıya dolacak. Yeni yılla birlikte böylece zam oranı yüzde yediye ulaştı ve hemen herkes bu zamma tepkili elbette. Özellikle bu tepkiyi gösterenlerin bir kısmı da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin memleketlileri, hemşerileri. Bakın Osmaniyeli çiftçiler pahalı mazottan nasıl yakınıyor.
Yaşanacak durum kalmadı. Halimiz yok yani. Her gün zam, her gün zam. Akaryakıta zam, her şeye zam.
Ne olur?
Bir şeylerin değişmesi lazım artık.
Her gün zam. Kaderimiz bu. Gözümüzü açık zam. Gözümüzü kapatıyoruz zam.
Ödeyebildiği kadarını alıyor ama depoya giren yakıt hep azalıyor. Mazota bir lira kırk beş kuruş zam geldi. Çiftçiden nakliyeciye zamma tepki var.
Daha kötü olacağız bu gidişle. Ama inse daha iyi olur. Her şey, her şey mazotla dönüyor sonuçta. Çoğu şey mazotla dönüyor.
bir Ocak iki bin yirmi beşte litre fiyatı kırk dört virgül yetmiş dört olan mazot yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşte kırk sekiz liraya yükseldi. Sene başından bu yana yapılan zam yüzde yedi oldu. Çiftçi yeni yılla birlikte dinmeyen mazot zammına isyan etti. Son beş yıldaki zam oranı ise yüzde altı yüz elli dört.
Ben ekmeyeceğim, ben vazgeçtim. Ya tohum da öyle, mazot da öyle, gübre de öyle. İçinden çıkamıyor. Çiftçi içinden çıkamıyor.